Motorlara fısıldayan adamın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün C F MOTO M T dört yüz elli motoru var arkadaşım Atakan'ın. Onun şu an rodajına doğru gidiyoruz. Rodajı bakımı yapılacak. Eğer içeriye girebilirsem ben de size rodaj süreciyle ilgili bu rodaj ne kadar tuttu vesaire onlardan bahsedip bir de eğer ustayla görüşebilirsem bu motorlarla hiçbir kronikle vesaire karşılaşmışlar mı onlar hakkında bir şeyler sormak istiyorum. Bu biraz hani bilgi veya size bir şey katacaktan ziyade de vlog tarzı bir video olacak. Saat ondaydı randevum. Biraz geç kaldık. Hani bu videoda sizin beklentiniz bilgi vesaire fazla olmasın. Biraz vlog tarzı size çekeyim dedim. Hani paylaşacağım mı ondan da emin değilim. İzliyorsanız paylaşmışım demektir zaten. Rodajla ilgili de bir, benim zaten bir rodaj videom var. İzlemediyseniz izlemenizi öneririm. Ama kısaca şöyle bahsetmem gerekirse rodaj dediğim şey alıştırma dönemi diye tabiri caizse özetleyebiliriz. Yaklaşık bin kilometrelik bir rodaj dönemi dediğimiz rodaj dönemidir. Yani alıştırma dönemi vardır. Bu dönemde motosikletinizi fazla sıkıştırmamanız vesaire lazım. Dikkatli kullanmanız lazım. Amaç içeride çalışan parçaların birbiriyle olan etkileşimleri düzgün olsun diyedir. Motor bloğunun içindeki parçalar sonuçta birbirleriyle hep sürtünme, hep etkileşim içindeler. Hepsi bir ahenk içinde çalışıyorlar. Rodaj döneminde bu makineleri fazla sıkıştırmayarak o birbirine alışma, birbirlerini öpme diye tabiri caizse bilirim. Yani kilit anahtar ilişkisi düşünün. Ne kadar güzel aşınma gerçekleşirse o kadar güzel ilerleyen vakitlerde sürtünme az olacaktır. Bu da motor bloğunun ömrünü, performansını etkileyecektir olumlu yönde. Rodajı kısaca böyle özetleyebilirim. Rodaj dönemine de dikkat edin. O zaman şimdi C F Moto bayisine gidelim. Orada bakalım bizi neler karşılıyor. Orada da sizlere bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar. Geldik C F bayisine.
Evet.
Şimdi hatta size bir şey daha var. Geçen bir Emre diye arkadaşla tanıştık. C B iki yüz elliler vardı onun arkadaşı. Ben de bir arazide bir onu bir gezdirdim. Ertesi gün motor satıp o da C F motorunu M T dört yüz ellisini aldı.
Bu arada C B R'da ikinci günüydü. Bizimle araziye çıktı. Bir hafta sonra sattı. Motorunu değiştirdi.
İşte böyle etkim var. <laughs> C F. C F. Şu sponsorluk işini bir görüşelim falan. <laughs> Şimdi olay grisi orada. O da mavisini aldı. Bugün grisini rodaja getirdik.
İyi insan iyi lafın üstüne gelir.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam. Hayırlı olsun.
Eyvallah. <laughs>
Kayıtlasın.
Oğlum bu kadar da olmaz ya.
Bak tam ondan bahsediyorduk dediğim gibi. Şimdi sen videoda bir YouTube videosu yapacağım da C B iki yüz elli R motorunu aldın.
Evet.
Daha ikinci gündü.
Doğrudur.
Benle ilk kez o gün tanıştın.
Evet.
Bir gezi yaptık.
<laughs> Doğru.
Yaklaşık üç dört gün sonra motorunu sattın.
Evet.
Dün de bunu aldın.
Evet. <laughs> Adam araziye bile girmiş hemen bak.
Anlatmaya gerek yok fazlasını. Rodaj, rodaj, rodaj. Şimdi rodajdan çıkalım. Mavisiyle ikisini bir yan yana göstereceğim size. Servisimize getirdik. Ha, direkt kartları sökmeden buradan boşaltabiliyoruz ha.
Evet.
Tekrardan temizlik spreyiyle temizliyoruz buraları.
Peki şey soracağım. Bu motorlar daha önce bakım yapmışsındır. Kronik bir gördüğün bir problem var mı?
Ee, şu an sadece e, swap sesleri geliyor. O da ilk etapta motorun alıştırma yası koydukları için o yüzden geliyor ses. Bir süre sonra artık o ses kesiliyor.
Ya rodajdan sonra orada düzelmeye girecek.
Tabii rodajdan sonra aynen düzeliyor onlar.
Bir de şey soracağım. Bir yazılım olayı diyorlar. Bu bir ikinci viteste gaz aç, kesme açma olayı.
Evet, gaz hassasiyet yazılım var. Biraz sonra onda işlemler bitince halledeceğim onu da.
Onu da halledeceğiz. Başka bir problemle hiç karşılaştın mı?
Şu an yok.
Memnun musun peki hani genel motorun şeyinden diyelim?
Ee, güzel. Yani harbiden bunlar olmuş.
Ya ben de bir Tenereciyim ama benim de çok dikkatimi çeken makinelerden biri oldu. Ustam da dedi bir problemle daha karşılaşılmamış.
Yok yok, sıkıntı yok yani, güzel. Bunlar güzel.
Ya bak. Gayet temiz bir şey gözüküyor öyle. Hafif bir şeyler var, o olur o kadarcık.
Aynen. Şimdi motor yeni olduğu için illaki e, yukarıdaki pislikleri aşağıya tabi tabi çekmesi lazım.
Çapakları biraz olur.
Ki yağ filtresini sökeceğim, biraz soğusun.
Peki. Peki şeyi soracağım buradayken. Sence arkadaş güzel rodaj yapmış mıdır? Anlayabilir miyiz?
Şöyle onu e, motor bittikten sonra ben bir uzun mesafe, yani uzun mesafe değil, biraz daha ileriden dönüp geleceğim. O zaman anlarım güzel yap yapmadığını.
Çok güzel yaptım.
Günahın neyse çıkacak, ne hissediyorsun?
Yok bir şey yapmadım. Günahım yok ya. Gayet güzel. Ara, araziye girdik sadece bir. O kadar.
Tabii tabii. İnan.
<laughs>
Parayı geçiyor. Orijinal filtreyi de evet. Filtremizi de değiştiriyoruz. Yağ olarak da Putoline'ın on kırk full sentetik şurada yazıyor. Motosiklet yağını kullanıyoruz. Entec Pro diye geçiyormuş. Bize üç seçenek sundular. Motul, Putoline veya Castrol diye. Biz Putoline'ı seçtik şimdi. Belli bir sebebi yok. Şimdi bundan üç paketimiz olacak. Kaç litre alıyor onu sorarım usta geldiğinde. Yağ değişimimizde bunu da bir canlandıralım bakalım. Ondan sonra gazlamaya hazır mısın?
Şu an var ya, rodaj bakımı da bitti. Efsane hazır.
<laughs> Çok mutlu, mutlu, mutlu. Bugünü bekliyordu iple. Yağ filtresini de içine yağ koymadan önce doldurmuyoruz. Çünkü bunun ana sebeplerinden biri, iki sebebi var. Birincisi yandaki o ringleri de yağladığımız için takarken yırtılmasın diye. İkinci sebebi ise içinde belli bir miktar yağ çekeceği için ilk başta motor yağsız çalışmasın diye. Doğru mudur ustam?
Evet, aynen öyle. Doğrudur.
Yağ takarken ki bir püf noktalarda aşırı fazla torklayarak sıkmıyorsunuz. Fazla sıkarsanız oraya yapışıyor, emcüklüyor. Ondan sonra çıkarması ekstra zor oluyor. Hatta çıkartırken parçalayabilirsiniz. O yüzden aşırı sert sıkmamaya dikkat ediyorsunuz.
Yarın
Yaklaşık kaç litre yağ alıyorsan?
iki nokta altı filtre değişmesiyle beraber.
Filtre değişimiyle beraber iki nokta altı litre.
Filtre değişmesi iki nokta dört.
Filtre iki yüz mililitre fark ediyor. Biraz da şu motoru göstereyim geldim. Bu rengi parlak. Ben bu rengi daha çok beğendim açıkçası. Zaten lansman rengi de buydu. Şimdi buna orta ayakta taktıracak. Bu arada şu an gördüğünüz motor zaten aksesuarlı geliyor. Bunların hepsi üstünde gelen aksesuarların hepsi motor üzerinde geliyor. İşte karter koruma, koruma demiri falan. Çanta hariç. Çantayı sonradan takıldı bu motora sadece. Şimdi bir orta ayak eksikliği var. Orta ayağı da taktırmayı düşünüyoruz. dört bin lira gibi fiyat. dört bin mi? dört bin, beş bin lira gibi. Öyle bir fiyatı vardı. Ama yeni zam gelecekmiş. Güzel duruyor arkadaşlar. Tenere orada, C F M burada. İkisi de bence... Ya C F Moto bu sefer güzel iş başarmış. Tebrik ediyorum onu yani. Hop. Şu an güncelleme atacağız değil mi?
Evet.
Ne kadar sürecek bu işlem?
Ortalama bir iki dakika civarında sürer.
Ha, aa, çok hızlıymış. iki dakika içinde tamam.
Evet. Düğmeler müğmeler kontak kapanmıyor.
Hiçbir şey.
Kapandığı an beynine zarar verir.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sen Tenere'yi mi gömüyorsun? Anlat daha yeni.
Yamaha çalışmıyor falan bazen.
<laughs> Yorumlarda tüm yamacılar sana salarım. Instagram'ını koyayım mı?
C F kral.
<laughs>
Tam bir marka.
Yazılım işlemimiz de bitti.
Tenere'de bu var mı?
Sesi güzel. Hazır gelmişken diğer M T'nin de yazılımını atacağız. Sağ olsunlar hiç bekletmeden hızlıca halledecekler iki dakikada. Bu konuda gerçekten hani reklam değil, Çetin Baş'a teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar makine çıktı. Orta sehpası da takıldı. Hem de iki yaylı falan. Gayet de güzel duruyor. Orta sehpada yakıştı. Motora ayrı bir kalıp da verdi, şekil de verdi. Şimdi diğer motorunkini de taktıracağız. Sağ olsun bu konuda Çetin Baş bizi hiç zorlamıyor. Hemen tak tak randevusuz gelmemize rağmen yardımcı oluyorlar. Günahına hazır mısın?
Çok.
<laughs> Soğuk su getir oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, bakımdan çıktık. Rodaj bakımına bence gayet güzel ilgilendiler. Biz sadece yağ yağ filtresi, yani rodaj bakımına gelmiştik. Sonradan orta ayak istedik, yaptılar. Onun dışında neleri ayarladılar başka? Vidaların hepsini torkladılar. Zincir gerginliğini ayarladılar. Zincir yağlanması temizliğini yaptılar. Gayet güzel ilgilendiler ki diğer arkada yazılımını attılar. Diğer arkadaşım da geldiydi. Onda da M T dört yüz elli vardı biliyorsunuz. Ona da hemen yazılım attılar randevusu olması halinde. Güzel ilgilendiler. Bir şikayetin var mıydı?
Vallahi fazlasıyla ilgilendiler. Gayet de memnun kaldım yani.
Aynı zamanda şey olayı da güzeldi. Hani çoğu marka haklı bir sebepten yapmıyor. Hani servis alanına müşterileri almamak için. Burada biz girebildik. Hem çekim olsun vesaire olsun bir şey demediler. Yardımcı oldular, sorulara cevap verdiler. Gayet mutlu ayrıldık. Peki günahımız ne oldu?
Günahımız ne oldu? Ee,
Rodaj bakımı, bu motorun bin kilometre rodaj bakımı şu anki tarihle hemen söylüyorum sekiz Mart tarihiyle itibariyle üç bin lira.
Orta sehpamızda yaklaşık dört bin beş yüz lira civarlarda.
Eski fiyattan yardımcı oluruz dediler dört bin lira. İki tane hem arkadaşım hem bana takıldığı için dört bin liradan yardımcı oldular.
Hı hı. Ama gene rodaj fiyatına bakarsak üç bin liraya rodaj bakımını halletmiş olduk. Bir sonraki bakım beş binde. Her beş binde bir geri geleceğiz. Gayet mutluyduk. Bir şikayetin veya bir şeyin var mı?
Yok, gayet keyifliydi sağ olsunlar. Fazlasıyla da ilgilendi ustalarımız. Ee, güler yüzüyle hem Çetinbaş'a çok teşekkürler.
Hani bu varda reklamdan bir şey yok. Antalya Ç- Çetinbaş gruptaydık. Hani buradan herhangi bize bir avantaj vesaire yok. Çektiklerimden haberi bile yok video. O yüzden
Tamamen spontane gelişti ve gayet keyifliydi yani.
hı hı, ilk izlenimlerim güzeldi yani. Bu da bir böyle bir size vlog tarzı bir video olsun. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Gazlamaya hazırsın değil mi?
Sonra kalın. <laughs> Şu an mükemmel. Rodaj da bitti.
Kaşınıyor çocuk. Kendinize, motorunuza ve ekipmanlarınıza her daim iyi bakın.
Görüşmek üzere.